Arkadaşlar, saçım iki yandan böyle cincan bağlamıştım. Saçımın son hali. Oğlum dehşet güzel oğlum. Saçımı tekrar toplamak istemiyorum lan. Lan bu güzellik ne? Lan ben çok güzel. <laughs> Bu arada saat gece kaçı video çekiyorum. Sırf bu saç için. Çok güzel lan. Çok güzel. Bu fotoğraf çekin arkadaşlar. Durun. Tamam, çektiniz. Şimdi arkadaşlar nasıl? <laughs> Saçımı taramaya kıyamam ki ben. Ya çok güzel. <laughs> Uyumasam mı böyle kalsa saçım? Neyse, yarın da böyle yaparım ben. Yarın okula giderken de böyle yaparım. Öğlen de açarım saçımı, yine böyle olur. Bir de saçımı ıslak yapmam lazım. Saçımı ıslatıp yaparım. Hadi goodbye. Öptüm aşklarım.